Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lig maçıyla karşınızdayım. Ligde bildiğiniz üzere averaj kasmaya ve gol krallığı kasmaya devam ediyoruz. Kaygısız'ın 19 golle şu an zirvede ve bunun devam etmesini istiyoruz ki sezon sonunda %30 bitiriciliği alsın diye. Hatta onu da şuradan göstereyim. En golcü yarışma. 10 tane yeşil paket, 30 tane bitiricilik özelliği almak için Kaygusuz'u gol kralı yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben normalde hücum karışık karışık açık oynuyordum ama artık kapalı oynayacağım. Bu kontra atağı zorla takımı çok kapatıyor. Yani açık olduğu zaman takımın defansı artıyor ama bazı maçlarda şunu fark ettim. Gol atmakta zorlanıyorum. Geriye kalan yüksek zor bölgesel kapalı aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Yani bu offside taktiğini ben pek açıktan yana kullanmıyorum. Çünkü defansı çok öne çıkartıyor ve uzun toptan gol yiyebiliyorsunuz. Takımımızın hemen hemen moralleri full. Kondisyonları da bir tek Ataer'inin düşük. Onu da kondisyon paketi vermeyeceğim. Bir dakika kaldı arkadaşlar. Şundan da bahsedeyim. Dostluk şampiyonası maçlarımız başladı. Burada Birlik Kupası var diyor. Etkinliğimiz var yakında, Afrika Birlik Kupası Afrika. Bununla ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. Daha 2 günü var bunun. Dostluk şampiyonasında ilk maçta feci bir skorla yenildik. 6-1 mi ne yenildik. Şimdi Dostluk şampiyonasının önemi şundan dolayı arkadaşlar. %30 gücünden daha fazla oyuncuyla asist yapma, pardon, gol atmamızı istiyor. Ve bakın arkadaşlar, burada bu özel sponsorun o görevinde lig, kupa, Şampiyonlar Ligi, Süper Lig, Süper Kupa, dostluk maçları, federasyon dostluk maçları, dostluk şampiyonası, bütün maçlar, etkinlik maçları hepsi dahil. Yani sadece lig veya kupa değil. O yüzden dostluk şampiyonalarına girdiğiniz zaman, yani gücü %130'dan fazla oyuncunuz varsa bütün penaltı ve serbest vuruşları ona kullandırarak sizler de o görevi rahatlıkla yapabilirsiniz. Bizim böyle bir kaygısızımız var. Yani %141'lik becerilere bakın. 294 bitiriciliği var. Yani bu adamı her sezon gol kralı yapa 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 bitiriciliğini devasa bir düzeye çıkarttık. Evet, hücum basıyoruz arkadaşlar. Hemen kulaklığımın sesini biraz keseyim. Evet. Olabildiğince fazla gol atmak istiyoruz. Yani eğer takım baktım, rakip takım böyle kötü oynarsa hemen sert hücum, uzun pası alıp, evet, hakem faul verdi dedi. Uyarı aldı.
Evet, dakika 10 ve 1-0 öndeyiz. Keşke o golü Kaygusuz atsaydı. Kaygusuz atar mı? Yani inşallah Kaygusuz birkaç tane gol atardı. Hem gol krallığında ilerleriz hem de özel sponsor görevinde bize o görevi yapmakta yardımcı olur. Evet. Çok güzel ama Kaygusuz gol atmadı. Yani Kaygusuz'un bir yandan gol, yani takımım gol atıyor ama esasında hem takımım gol atması lazım ve mümkünse bunların Kaygusuz tarafından atılması lazım. Hücum basıyorum arkadaşlar. Yani lig maçlarında olabildiğince hücum oynuyorum. Savunma kısa pas oynamıyorum çünkü yani averaj kasmam lazım. Ya olabildiğince averaj kasmam lazım. Çünkü arkadan gelen adamlar yani averajları bana yakın değil ama ben farkı olabildiğince açmak istiyorum. Evet, Kaygusuz bugün biraz kötü oynuyor. Topa sahip olamıyor. Muhammed Uyan kardeşimiz destek veriyor. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet, bakalım. Yani Kaygusuz iki seferdir top kaybediyor. Bakalım bunu atabilecek mi? At artık ama yani Kaygusuz bugün gerçekten yani topa sahip olmada biraz sorun yaşıyor. Yani çok fazla pas hatası yapıyor Kaygusuz. Yani bir bakalım. Rakip takım dörtlü savunma oynuyor. Belki ondandır. Ve DMC'si de var galiba. Yani evet, şöyle söyleyeyim. Kaygusuz bu bölgede çok prese maruz kalıyor. Onu ne yapabiliriz? Evet, kontradan bir gol geliyor, gol geliyor gibi. Gelmedi ama dışarı attılar. Evet, ben takımımı arkadaşlar sert hücuma alıyorum. Bastıracak takım iyice artık bir 5-6'yı bulsun. Evet, Atayer'i attı ama kalecinin üzerine vurdu. Evet, 4 kurtarışı var kalecinin. Yani benim mi şanssızlığım bilmiyorum ama evet, Kaygusuz atarsın oğlum, hadi at. Evet, Kaygusuz golü attı.
Yani benim karşıma nedense hep böyle kaleciler çıkıyor arkadaşlar. Bir maçta 4 kurtarış, 5 kurtarış, 7 kurtarış yapanla ilgili video yaptım. Birinde abartmıyorum. Lig maçında %40-50'lik bir oyuncuydu. Adamın kalecisi 9 kurtarış yaptı. Maçı 4-0 zar zor kazandım. Yani gerçekten böyle kaleciler hep beni mi buluyor yoksa yani oyunun bir engelleme algoritması mı? Yani çok güçlü takımların çok fazla fark atmaması için bir yaptığı bir önlem mi bilmiyorum. Ama bana çok denk geliyor. Yani bir maçta 5-6 kurtarış yapan, 7 kurtarış yapan, 9 kurtarış yapan kaleci. Yani sert hücumda oynuyoruz arkadaşlar. 3-0 öndeyiz. Yani inşallah kaygısız birkaç tane daha gol atar. Durumu 5-0, 6-0 yaparız. Averaj kasmaya devam ederiz ve gol krallığında ilerleriz. Aynı zamanda özel sponsordaki o görevleri yaparız. Yani esasında 3 amacımız var. Averaj kasmak, kaygısızı gol kralı yapmak ve evet, bir de özel sponsor görevindeki %130'dan daha fazla. Evet, Kaygusuz bugün yani gerçekten kötü oynuyordu. Forvet bölgesine çok fazla top kaybı yapıyordu ama ya duran toplarda da bugün ayrı bir güzel. Genelde arkadaşlar Kaygusuz'da şöyle bir olay var. Maçta çok gol atarsa, yani normal ataklarla gol atarsa serbest vuruştan atamıyor. Evet, Kaygusuz bunu da atarsa, evet atamadı. Yani normal ataklarla gol attığı zamanlara duran toptan pek gol atamıyor. Ama gol atamadığı, yani normal ataklarla gol atamadığı zaman da arkadaşlar <laughs> serbest vuruştan gördüğünüz gibi gol atabiliyor. Gol yemeyelim. Averaj kasıyoruz çünkü. Yani bizim için kötü olur. Evet, Ataeri'nin kondisyonu fena halde düşmüş. Kaygusuz bir maçta, geçen maç 3 asist yapmış. Hangi maç bilmiyorum.
Yani rakip takımın taraftarı, kendi taraftarı bile maçı izlemeye gelmiyor. Bizim bu maçı çok daha farklı skorla almamız lazımdı ve bakın 7 kurtarış yapmış kaleci. Yani gerçekten inanamıyorum bu duruma. Yani 6-7-0 yenebileceğimiz bir maçı arkadaşlar şu an 4-0 alıyoruz. Evet, Kaygusuz'un puanlar artmaya devam ediyor 9.4 ile. Evet, Mustafa Çınar kardeşimiz destek veriyor. Teşekkürlerimizi iletiyoruz şimdiden. Yani gerçekten yani şu ya bakın 8 kurtarış olmuş arkadaşlar yani. Ya bu nasıl bir kaleci ya? Ya bakın topa sahip olmamız 80'e 20. 14 tane isabetli şutumuz var. 8 kurtarışı var adamın. Yani anlamıyorum kardeşim ya. Yani hep mi bana denk geliyor bu kaleciler, anlamıyorum ki. Yani bakın şu adamın, ya şu kaleci Allah aşkına yani nasıl 8 tane kurtarış yapabiliyor? Evet, son dakikalarda bir gol atsak çok iyi olur. Olmadı maalesef. Evet. Çok güçlü bir takımız. Bu sahaya yansız. Bakın adamın isabetli şutu 0 arkadaşlar. Koca bir 0. 80'e 20 topa sahip olma, 19'a 14 isabetli şut. Yani 8 kurtarışı var. Yani ben bir şey demek istemiyorum buna. Yani bu nasıl bir 8 yani bu nasıl bir kaleci ya? Bu nasıl bir kaleci arkadaş? Evet, taraftarlarımıza çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet, Kaygusuz maçın adamı oldu. 4 yaratıcılık, 1 orta, 1 top çalma aldı. Oyuncu değiştirmedik. Bir de maçı kazansaydık arkadaşlar, yani 5-0 kazansaydık bir tane daha mavi paketimiz olacaktı. Bu maçtan zarar ettik arkadaşlar ama ben bu sezon ligde primi fulluyorum. Çünkü rakiplerim yani beni takip ediyor. Şu arkadaş ikinci ligde ben bu adamı yendim. Sonra bir defa daha yenildi. Ya bugün yense bile şu an bu adam 3.
İkinci ile aramda gördüğünüz gibi 5 puan fark var. Averajda da 30'dan fazla averaj var. Kaygusuz 21 golde çok güzel. Ayrıyetten özel sponsordaki şu görevimize bakalım. 14. Arkadaşlar bu dostluk şampiyonları geldiği için bu görevi biz çok çok yakın bir zamanda bitiririz. Zaten Kaygusuz her maç bir tane gol atıyor. Bakalım. Bugün bakın dostluk şampiyonasında 3-1 yenildik. Golüm pardon 3-1 yendik. Golümüzü kim atmış bizim? Evet, Kaygusuz bir tane atmış. Şimdi federasyon maçları da dahil olduğu için yani cumartesi, pazar gibi herhalde bu görevi ben bitiririm. Yani çok fazla maçım var gördüğünüz gibi. Dostluk şampiyonasından dolayı ligde de ilerliyorum, kupada da. Yani bakın akşam bir maçım var. Bu maçta gol atar mıyım? Kaygusuz bence bir tane atar burada. Bir tane bu her maç bir tane atsa zaten bitiyor. Bakın salı günü yani yarın 4 tane maçım var. Her birinde birer tane gol atsa. Mesela lig maçına bakalım. Burada da Trabzonspor'la Trabzon derbisi olacak. Burada da atar herhalde, bilmiyorum. Yani önümüzde çok maç var. Kupa maçlarımız var. Yarı final maçlarımız var. Onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Kupada yarı finaldeyiz. Yani çok kolay rakiplerle eşleştik bu sezonda kupada. Özellikle kupada çok yani ligden daha kolay geçiyor kupa maçlarım. Öyle söyleyeyim. İşin ilginç yanı şu. Ben deplasmanda adamı 8-1 yendim. Kendi evimde 3-2 zar zor yendim. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bakın isabetli şutum da adama göre az. Anlamadım. Hatta kart falan da gördüm. Yani 85'lik bir rakip ve yani bizim yenebileceğimiz, çok çok rahat yenebileceğimiz bir rakip. Diğer rakiplerle bakın 88 ve 78'lik. Şöyle göstereyim. Ligdeki mesela 88.9, yani ligdeki adamlar daha zorlu. Öyle söyleyeyim kupaya göre. Şampiyonlar Ligi'nde 5-1 yendik. Çok büyük bir ihtimal yani çeyrek final, yarı final yolumuz açık. Finalde kimle karşılaşırız bilmiyorum. Yani zaten genelde Şampiyonlar Ligi'ni aldık mı Süper Lig'deki adamlar da genelde alt seviyelerde olduğu için, kalitelerde daha doğrusu, Süper Kupayı da alıyoruz çok rahatlıkla. Son olarak Gençlik Akademisi'nden bahsedeceğim arkadaşlar. Yine ama yine tokenli şeylerimiz var, antrenörlerimiz. Bunları ben almanızı tavsiye etmiyorum. Zaten bu şey gelecek arkadaşlar. Sezon sonunda olsa bile 177 yeşil, 99 kırmızı ve 30-40 mavilik çarpı 40 antrenörler gelecek. Ben çok büyük bir ihtimal ya AML ya şu şeyi kasacağım. Yani artık özel yetenek ne verir? Bazen özel yetenek, bazen rol antrenörü veriyor.
Mesela buna AMC mevkisi versem ve top sürme özel yeteneği verip buna bir şey yapsam, yani 7 yıldızlı bir oyuncu yapsam çok çok iyi olur. Ama dediğim gibi oyun inşallah bence şöyle bir şey olsa çok iyi olur. Bu AML'ye hem gizli forvet özelliği versem bir de ML mevkisi versem Gençlik Akademisi, yani öyle mevki antrenörü gelse bu AML'yi çok güzel bir biçimde ben kullanırım. Özel sponsorda dediğim gibi yapılmayacak görev yok arkadaşlar. Şu görev yapmayın. Çok token harcıyor. Şu ikisi zaten çarpı 40 antrenör gelince çok rahatlıkla yaparsınız. Bunu yapmak çok zor arkadaşlar. 9. yıldız diyor. Biz daha Kaygusuz'a 8. yıldızı zar zor aldık. Bunu yapamayız. Arka arkaya 6 maç kazanın. Arkadaşlar bu görevde şöyle bir sıkıntı var. Araya biri dostluk maçı, federasyon maçı falan girdiğinde kaybederseniz sıfırlanıyor. Yani bu her maçta resmi maçlar, sadece resmi maç değil yani dostluk maçları da dahil. Bunu bir şekilde sezon sonuna kadar bence yaparsınız. Şu görevi yaptık mı zaten bir sonraki seviyeye geçeceğiz. 15 tokenimizi alacağız. Saha desenimizi alacağız. Yani oyun her etkinlikte, her özel sponsor görevinde bu saha desenini veriyor ve beni çıldırtıyor arkadaşlar. Yani gerçekten çıldırtıyor. Yani bugün gerçekten ilginç bir karşılaşmaydı. Yani tekrar açmak istiyorum bakın. Yani 8 kurtarış ne ya? Ya arkadaş, ya hep mi beni buluyor <laughs> böyle şeyler? Ya adamın bakın isabetli şutu yok. Yani benim bu adamı 10-0 yenmem lazımdı ya. 10-0 yani mahvetmem lazımdı ama işte oyun dediğim gibi bazen sizi engelleyebiliyor arkadaşlar. Sizleri yine 4-2-3-1 ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.